Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine iniyoruz bakalım. Bakalım başımıza ne zevaller gelecek bugün de. Bir dakika. Tamam ki çok iyi. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç gerilmeyelim. Oyunun daha başındayız. Mükemmel bir başlangıç oldu gerçekten oyun için. Allah, bir daha gidiyorum. Bir daha gidiyorum. <laughs> Adam kabul etti zaten intikamı. Beklesin. Sadece beklesin. Ecel geliyor, Ecel. Ecel iniş yapıyor. Nerede? Burada. Ya enayi burada ya. Canı şurada fulle. Bir dakika. Ne oldu oğlum orada? Oğlum çıksana. Ben niye şey gibi oynuyorum? Şunları bas abi kendine. Ben o botu niye vuramadım? Dönmedi oğlum. Benim vurma tuşu falan da çalışmadı orada. Bir şeyler oldu ama. Kendimi bir an engelli gibi hissettim orada. <laughs> Neyse dur kardeşim. Mermim bitti de benim biraz. Benim biraz mermim bitti de abi bana bir müsaade edin çocuklar. Bana bir iki dakika müsaade edin. Ok mu verdin yavrum sen bana? Tamam. Erosluk yaparız kardeşim, ne olacak? Oğlum ölsene. Ölsene. Ölmüyor lan. Oğlum bana saygın yok, Eros'a saygın olsun. Ya çocuk ya, çocuk ya. Oğlum ne saçma sapan bir başlangıç oldu. Arkadaş bekleyin, toparlıyorum. Toparlıyorum, geliyorum, bekleyin ya. El ısınması, el ısınması. Bir sakin olun, el ısınmasıydı bu. Hemen geliyorum. Tekrardan iniyoruz kardeşim. Az önceki oyunu uyku sersemliğimi verin. Daha yeni uyandım da. Kahve mavi hiçbir şey içmedim. Biraz atalak gibi oynadım aynı. Ama Eros oklarımla yine iyi işler çıkardık bence. Bu sefer her şey çok daha farklı olacak ama silah vermedi. Silah yok. Silah yok. Silah yok. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok. Benlik hiç... Sakin olun. Sakin ol. Burada. Tamam. 9 mermi. Mermi. Oğlum hiçbir yerde silah niye yok ya? Burada var mı? Var. Almam lazım sadece. Tamam. Şimdi sakin olun. Ya sen orada ne yapıyorsun ya? Kafasını da böyle sola doğru kaykılmış kafası da. Bekleyin geliyorum ya. Aynı yere mi gitsem? Yok, aynı yere git. Aynı yere, aynı yere dur. Yetişir miyiz oraya? Yetişemeyiz ki. Bir şekilde gideceğiz ama oraya. Bekleyin. En kötü karşılarız adamları. Bloomstar'da lootlanırız, karşılarız. Şu oğlum tamam tamam hadi yolla bakayım, şerefi varsa kabul eder zaten. Geri mi gitsem? Beleşkil kutu geldi ama neyse. Şimdi biraz loot alıp adamlara doğru koşayım şuradan. Ulan bir tane uzun menzilli de iş yapacak silah vermedin ya, Allah da seni kahretmesin ya. İki tane UMP'm var. Ya yeterli aslında benim gibi bir oyuncu için de. Tabii bir M416, full bir M416, AVM olsun. Bunlar da tatlı olabilirdi. Şimdi baskın basanındır ilkesini biliyor musunuz? Bak baskın basanındır. Bak basacağım şimdi hepsine. Şey yani baskın açısından. Burada tehlike yazıyor. Oğlum ayağıma beleş kill geldi oğlum. <laughs> Oğlum bedava kill geldi ayağıma.
Beni vurma. Kardeşim az önce Kurtlar Vadisi gaza getiren sahneleri izledim. Şimdi bok yediniz. Şimdi bok yediniz işte. Geliyorum. Silah yoksa... Silah yok değil mi burada? Ben aslında çok terbiyeli bir insanımdır. Beni bu oyun bu hale getiriyor bak. Bak silah geldim buradan aldım. Ortadan. Verdiği silah da QBS. Bana mı sıkıyorsun? Sıkma. Ne yapıyorsun ya sen? Dur oğlum dur. Ne yapıyorsun be? Oğlum bir sakin olun. Sakinliğe ihtiyacımız var şu an. Burası benim mekan olsun. Kili çalar mıyım? Çalamam. Lan burası benim mekan ya. Güzel vurduk. Nereye kaçıyorsun nereye? Adam şey bulmuş ya. Sapan bulmuş. Ne yapıyorsun? Nerede bu adam? Görenler like atsın adamı. Şurada mı? Şurada bir şey gördüğüm gibi oldu ama. Tamam. Gördük. Gördüm ki. Tamam. Tamam. Oğlum kötü bir yere geldim gibi. Tamam. Burası güzel. Oğlum ne boktan silah bu QBZ ya. Bu QBZ'i kim buldu kardeşim ya? Bu QBZ'de bir bozukluk var ya. Çaldım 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 çaldım. Sakin ol oğlum. Çaldım lan çaldım. <laughs> Adam gergin şu an. Beni nereden görüyor? Oğlum yukarıya ne ara geldin sen ya? İntikam kabul et de. Kardeşim ya tam Kurtlar Vadisi müziği, fon müziği çalmıyor ki arkada. Oğlum ben daha böyle buraya atlıyorum. Az bir iceberg'e yaklaşsak ya. Bekleyin geliyorum. Bekleyin ecel tekrar kapıda. Geldim oğlum geldim. Çok da iyi gelemedik ama. Şunu at bakayım adamı. Burada kutu olması lazım. Yok. Niye? Çünkü ben geldim buraya. Normalde kutu oluyor. Ne oluyor? Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Bot taklidi yapıyor ya. Gideceğim şimdi ona, bir arkamdan vuracak beni. Yok oğlum yemem yemem. Aslında yerim de. En iyi de ben yerim aslında biliyorsunuz. Yemem falan diyorum ama. En iyi de ben yerim kardeşim ama yemeyeceğim. Ya sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun ya? Elf Emir. Elf ne ya? Oğlum motor kaskı var adamda. Motor kasklı adam ölüyoruz ya. Bekleyin oğlum 3. oyun ya da. Kardeşim videonun 5. dakikası 7. kez uçaktan atlıyoruz. Böyle bir rezillik var mı? Oğlum birazcık birazcık salın beni de oynayayım, birazcık salın ya. Hayır Kurtlar Vadisi gaza getiren sahneleri izledim. Öyle de olmadı. Demek ki öyle sahneyle mahneyle olmuyor kardeşim. Şöyle ineceksin. Şöyle afilli ineceksin biraz. Bak şuraya doğru. Ha. Şuraya. Tamam çok güzel yere indik. Burada sana bir tane vektör versin. Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz demişler de. Dur dur. Buraya mı geleceksin sen? Ne yapıyor oğlum bu deli ya? Oğlum bu vektör de bir acayip silah ama. Mermisi bitiyor. Neyse sorun yok sorun yok. Ama 19 mermili silah mı olur? Böyle silah mı olur ya? Tabancanın bile 12 mermisi var zaten. Bu bir de taramalı. Uf, elimi azıcık sürttürüyorum vurma tuşuna, mermim bitiyor zaten. Kardeşim buralardan bir yerlerden geleceğiniz gibi hissediyorum ben. Kafası yaraldı. Kafasını yardım. Yardım çocuğun kafasını da. Ben Allah belanı vermez ki.
Mermim yok. Mermi bulmaya geldim arkadaşlar. Mermi bulmaya geldim de mermim kalmadı. Oğlum vektör vermiş elime. Vektörle ben ne yapayım orada ya? Şuraya atlayalım bir daha hadi. Hadi Iceberg'i affettik bu sefer, bir de buraya. Oğlum 8. atlayış uçaktan bak gerilmeye başladım. Bak bana bir şeyler oluyor. Bizim mekana çıkalım da. İnşallah önüme biri çıkmaz burada. Tamam, bizim mekandayız şu an. SLR'ı da kullanırız. Arbalet falan değil yani. Bunlar da kullanılır. Gayet güzel itemler çıkmakta şu anda önüme. Burada kimse yok mu? Yoksa var ya bayram ederiz. Bayram. Bu kadar uzun süre yaşadığımı bu... Gerçi bu videoda bu kadar uzun süre yaşadığımı hatırlamıyorum. Şu an hoşuma gitti. Oh beleş. Oh. Oğlum burası bomboş lan, ne güzel lootlanıyoruz. Çok hoşuma gitti her şu an. Ölmedik uzun bir süredir. E ben gideyim o zaman. Ölmeye gideyim. Bu kadar yaşamak bana bir tuhaf geldi çünkü. Ben gidiyorum. Burada alınacak bir şey yok herhalde. Bakayım şuralara da son bir kez bakayım da. Beleş loot'u ben severim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar da kafama red zone atıyor. İnşallah hemen bombalama başlamaz. Şu red zone'dan çıkmaya çalışıyorum şu an. Kafama düşmezse sevinirim red zone. Çıktım sayılır zaten de. Sen bana bir şeyler yaparsın gibime geldi. Bu arada orada tek ben varım diye mi attı o red zone'u? Biri daha var herhalde. Bot mod vardır yani. Varsa vuralım. Bu oyunda adam akıllı bir kilim de yok. Ya vardır 2-3 tane de. Çok hoş killer değil yani. Onun sevincini bile yaşayamadan gırtlakladılar sonra beni. Ya adam vurup şöyle böbürlenmem lazım. O vurduğum adam. Aha. Şuradan bir yerden ses mi geldi? Geldi ki oğlum, beni kandıramazsınız. Şuralardan bir yerlerden ben ses duydum. Ben duymadım mı ki acaba? Duydum oğlum, yukarıda şey bile vardı ya. Yukarıda simgesi bile çıktı. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla vurdum ha bu arada. Çaktırmayın ama. Biraz yanlışlıkla vurmuş olabilirim. Öldüm zannettim. Yine tam sövmeye başlıyordum da ölmemişiz. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olmuş da ölmüşe çare yok kardeşim. Hadi bay bay. Az daha yine gidiyorduk. Yine gidiyorduk, bana bir şeyler oluyordu ya. Şurada biri var değil mi? Gördüm. Oğlum çıkamadım. Bot musun sen? Nasıl vurdum arkadaşlar? Bir anda döndüm. Tak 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 tak. Kafasını da yardık. Oğlum keskin nişan susturucusunu ben buradan nasıl buldum ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Aa, 3 seviye çanta. Bu ne oğlum, tablo nerede? İnceleyelim tabloyu. Çok soyut bir çalışma olmuş gerçekten. Sanatçı şuralarda loot olduğunu söylüyor. Oğlum geri mi gideceğiz şimdi? Boş ver. Dönüşelim, atımıza dönüşelim. Hadi gidiyoruz. Şimdi biz tam ortasındayız aslında. 18 kişi var şu anda. Bence buralarda bir yerlerde adam olması lazım. Şu Midstein'e yakın tarafta vardır bak. Buralarda vardır. Şimdi şu çatısını atlayalım. Oğlum bozuk bu, bozuk ya. İtem bozuk ya. Atlayamadım. Lan. Oğlum tuğyu da yesene. Oğlum tuğyu ye, tuğyu. Neredesin? Oğlum tuğyu yemedi ya. İkinciyi yemedi ya. Benim İngilizce var bu arada. Zaten fark etmişsindir one dememden, two dememden. Yarışırım ki seninle, gel. Nerede bu ya? Bununla bir kapışalım. Bununla bir rally yapalım. Nerede o çocuk? Ne haber lan? Kafa kafaya giriyoruz bak, kafa kafaya. Adamsan dönüşmezsin, bununla gezeriz. Nereye gitti bu ya? Heh, orada bak. Kendini kaybettirmeye çalışıyor.
Selamun aleyküm. <laughs> Selam. Oğlum sıkma ya, geziyoruz biz kankimle. Gezemiyoruz. Kaç oğlum kaç, ben enayi gibi kendimi şey yaptım, indirdim buradan. Canım 2. Hiç sorun yok, hiç sorun yok. Şimdi şöyle gidelim, şöyle gidelim. Bu arada durmayı çok iyi yapmam lazım. Durmayı, ama alan geliyor. Şöyle İnsem canım inmez değil mi? Heh. Bundan da her indiğimde canım dipte kalıyor. Benim sinirimi bozuyor biraz da. Şimdi kardeşim şunları da basalım kendimize biraz. Sonra sniper'ımızı şuradan bir ava çıkalım. Kardeşim ne biçim sıkışıyorsunuz? Bekleyin ben de sıkayım bir iki tane ya. Ay. Oğlum bir. Oğlum kilimi çaldı. Kilim gitti. Kilim. Kilim gitti. Kilim gitti lan. Kilim gitti oğlum. Kilim aldı lan. Oğlum yine. Oğlum kendini kimse bana göstermiyor ama. Tamam sorun yok, sorun yok. Var var oğlum sorun ya. Orada bir sürü kill vardı ya. Moraller bozuk. Ama oradan bir tane kill çekemedin ya. 7 kişi kaldı bu arada. Oğlum neredesiniz? Gelin fightlayalım. Gelin. Ya siz fightlayın, ben arkadan da vururum. Hani illa benimle fightlayacaksınız diye bir şey yok. Siz fightlayın, ben arkadan vururum. Oğlum niye yürümüyorsun öne doğru? Son anda dodge'ladı. Lan oğlum kafaya bak, adamın kafasını nasıl sağa sola oynatıyor ya. Buralarda kimse yok mu? Oğlum burada ne? Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun ya sen? Benim kafama geldi. Kafama geldi ama ya. Kafaya öyle sert vurulur mu ya? Şuraya bir gidelim. Çıkamadım. Öleceğim. Öleceğim. Ayak sesi duydum. Öleceğim. Bir dakika. Kapıyı kapat. Tam burası benim artık. Beni rahat bırakın. Şimdi sıçtım ki ağzına senin. Tekrardan geldik kardeşim. Az önceki oyundaki adamı ruhsatsız bomba kullanmaktan, aleni bir şekilde insan öldürmekten ihbar ettim gerekli mercilere. Böyle bir rezillik olamaz. Adam 50 tane bomba attı. Yani insan böyle havaya uçurulmaz yani. Başka bir şey demiyorum ben. İnsan insanı havaya uçurur mu ya? Buraya mı geldin? No problem. Ya sen ne yapıyorsun ya? Gel oğlum gel. İnşallah üstte kaldı ya. Ne enayi adamım ben. Bende biraz enayilik var gibi. Oğlum niye kimseye bir şey olmuyor bu oyunda? Bak bak kurnaz kurnaz geliyor bak. Kurnaz kurnaz geliyor. Burhan ne yapıyorsun Burhan? Tamam o adam bana gelmiyor. Burada. Tamam Burhan'ı boş ver. O adamı boş ver. Örümcek aldı adam o. Gel gel. Biraz gecikmeli attın ama. Geldim hemen mi geldin oğlum? Niye geliyorsun lan hemen? Oğlum bunun 17 mermisi varmış. Ben bunu niye aldım? Bak bak burada enayiye bak. Ne yapıyorsun enayi? Oğlum kafasına vurdum adamın. Kask benim kaskım artık. Neyse kaska çok bir şey olmamış. Tamam üstümde. Buralardan giremez. Buraya atlayacak mecbur. Şuraya atlaması lazım. Gelmek için. Gel gel.
Tamam, bu da gitti. Burhan ikinci kez gittim. Burhan ne yapıyorsun yavrum? Burhan folloş oldun artık, git yavrum. İntikam aldık bu arada. Aa, benim şey geldi o zaman. Dur şunu hiç açmadık ha. Ya siz oğlum bir gidin artık ya. Kaç kere vuracağım? Follow oldunuz bak, git artık git. Ya 50 kere mi vurayım da? Bir kere vurduk yeter daha. Bu ne oğlum? Benim prensiplerim var ya. Şunu bir açar mısın? Bu ne ya? İyi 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 iyi. İyisin iyisin iyisin. Hadi iyisin. Arkadaşlar biri daha geldi buraya da. T-dipçiyi al, ben M4 bulurum. Ya ben burada bir tane daha ayak sesi duydum gibi oldu. Biraz korkuyorum da. Üstümde güzel itemler var çünkü. Ölmek istemiyorum. Oğlum şuraya bir bakayım ama ya. Burada enayi almamıştır birkaç bir şey. Bak ben biliyorum. Bak ben enayimi bilmiyor mu? Siz sanıyorsunuz ki ben enayimi bilmiyorum da konuşuyorum ya. Biliyorum da konuşuyorum enayimi ben. Burada ayak sesini duydum ben senin. Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Nereye sıkıyorsun yavrum? Orayı keserim belki, siz görmezsiniz de. Orada çok güzel bir sprey attım da ondan mahrum kalın, yapacak bir şey yok. Şuradan birkaç bir şey daha bakıp gideceğim ya. Terk edeceğim burayı. Gidelim ya da direkt gidelim. Hemen ölmem inşallah. Bir yerden adamlar gelip de vurmaz. Markette bir para harcayalım. Var değil mi? 88 para var oğlum. Varın ne demek? Var ne demek kardeş? Akıyor akıyor. Şimdi adam bulsak. Oğlum sesi geldi hemen. Şuradan çıkıp AVM ile vurmak keyifli olabilir bak, izleyin. Buradalar. Tabii çalı arkasıyız. İndirdik. Wolf yattı Wolf. Şimdi kaçıyoruz, şimdi kaçıyoruz. Pozisyon değiş, pozisyon değiş. Bas oğlum takviyeyi. Kaç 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 kaç. <laughs> Adamını bitirdik ya, biraz sinirli bana. Olur olur, kavga da olur kardeşim. Öyle hemen ağlamayın. Sövmeyin bana. Oğlum burada da biri var. Bana mı sıktın sen? Bana sıktı enayiye bak ya, orada ya. O da indi. Tamam. Yine kaçıyoruz. Kaç kaç kaç. Oğlum koş koş koş. Ya enayi arabası ya. Enayi arabası ya. Kaç oğlum kaç ya. Ulan basıyorum basıyorum gitmiyor. Bu ne enayi bir arabaymış. Gittin oğlum bak, yanıyorsun yanıyorsun. Şuraya bir in. Tamam, bunu aracı artık salıyoruz arkadaşlar. Kalmadı yani, vebali kalmadı artık. Artık gidebilecek bir durumda değil de o enayiyi de vurduk ama düşüremedik ya. O biraz sıkıntı. Hadi bak ben diyorum adamları vuruyorum kardeşim ama azalmıyorlar. Da bazen çoğaldıkları bile oluyor. Yani denk gelmedik böyle çoğalmalarına hiç. Geldik. Oğlum niye çıkıyorsun oraya? Şimdi buradan... Tamam. Alana bir girelim de biz. Gerisine sonra bakarız. Şimdi buradayız da. Bir dakika yeme. Oğlum biz adamla yan yana sıkıyoruz herhalde. Olabilir. Biz adamla yan yana sıkıyor olabiliriz. Ya arkamdan gelmiş bu. Niye demiyorsunuz oğlum? Arkamdan geliyor diye çıtlatın. Bana arada çıtlatın. Ben ses kasamıyorum işte ya. Ben ses kasamıyorum. Bana çıtlatmanız lazım. Kardeşim bak, Last Dance diyoruz. Son oyun ve atlıyoruz. Sert bir iniş yapacağız ve sert bir galibiyetle bu videoyu kapatacağız. İzleyin. Sadece izleyin. HD izleyin. 1080p'ye çekin, öyle izleyin. Bir de like atın. Hemen hemen geliyorum. Şuraya yetişemez miyim? No problemo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Siz bunun bir sorun olduğunu zannediyorsunuz ama değil. Bu gerçekten bir sorun değil.
Tamam. Ya siz bunun bir sorun olduğunu zannettiniz ama değil yani arkadaşlar. Daha nasıl ikna edeyim ben sizi ya? Gel. Gelin gelin. Mermim azaldı da biraz. O yüzden sıkamıyorum. Tamam bak şimdi bana gelecek bu oğlum. Buralardan atlama şansı yok. Buralara baksanız yeter o yüzden. Üstünüzde adam olduğunda. Bu da öğretici video bu arada. Aynı zamanda öğretici video çekiyorum. Neredesin? Ayak ses geliyor da kendisi yok işte. Ulan. Çıkıp da ümüğünü sıkacaktım da. İşte scope olmadığı için. Da üstümde üstümde ya. Enayi, enayi üstümde. Oğlum insan üstümden. Nereden geldi lan o? Gelemez ki. Bir yanımdan mı geçti? Ben görmedim mi onu? Çok sakinim gördüğünüz gibi. Sadece sorguluyorum hani nasıl olduğunu sorguluyorum. Hayat böyle arkadaşlar. Çok emin olmayacaksınız kendinizden. <laughs> Gelip böyle şeyler yapabiliyorlar insanlara. Bu da onların terbiyesizliği biraz ama. Bak Scar verdi şimdi bana. Boş yere atladım ya. Muhtemelen oraya atlasaydım Uzi falan verecekti ya da Vektör verecekti. Oyun beni severdi biraz. Bu arada Vektörümün kostümü. Oğlum Vektörümün kostümüne bakıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz ya bana? Ama habire yapıyorsunuz ha bunu. Bunu sürekli yapıyorsunuz. Bir kere değil, iki kere değil. Yeter artık. Son oyun kardeşim. Son oyun Last Dance diyoruz ve tekrardan atlıyoruz. Son oyun. Az önceki oyunu boş verin. Oyun oynanmadı sayın. Habire oraya atlıyorduk. Bloomstar'ın yanına atlıyorduk. Birazcık da karlı alanda savaşalım diye hızlı ölmeye karar verdim. Iceberg'e geldik o yüzden. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Sonra bunu buluyoruz. Ben küfür edebilirim her an. Hani başka ne verebilir ki gerçi. Tamam. Çok da bokunu çıkarmayalım. Kimse atlamadı buraya. Muhtemelen biri atlasaydı arkadaşlar ben şuradan çıkacaktım. Bak biriyle yarışıyor olacaktık. Burası kalabalık olsaydı ben çıkacaktım buradan. Böyle gelecektim, şurada sadece Kar 98'i görecektim. Sonra oyunu küfür edecek. Allah'tan öyle bir senaryo yaşanmadı da buraya kimse niye atlamadı? Ama bu biraz saçma değil mi? Tamam cellat burada da. Gelin yani, niye gelmiyorsunuz? Ya güzel lootlandık da burada. Keşke birileri olsaydı ya. İner inmez savaşması da zevkli oluyor. Tam biraz hızlı ölen bir insanım ama savaşalım yani, oyun sonuçta. Niye böyle bir şey oldu ki şu an? Şu an olan bir tane anlam veremiyorum kardeşim. İnsan buraya niye atlamaz oğlum? Zaten öldü mü yeniden canlanıyorsun. Hepsi bot mu desem değil, yanında çünkü vuruşuyorlar. Bekleyin kardeşim, ben şurayı lootlayıp geliyorum. Gidelim o zaman kardeşim buradan. Ben güzel lootlandım da birileri olsaydı iyiydi yani. En azından biz sinir stres atardık. Neyse gidelim, hızlı hızlı buluruz adamları ya. Ya bu AMR'yi bu arada sevmiyorum ama her bulduğumda da alıyorum. Çünkü bana şey gibi geliyor, böyle özel hileli bir silah gibi geliyor ama bok gibi de silah ya. Ben kullanamıyorum belki ama. Benim bu arada eski videolarda bir AMR vakası vardı. O videoyu da izlemeyenler izlesin. Gerçekten bir AMR nasıl bir vaka olabilirse öyle bir vakaydı yani o video. Her boku yaşamıştık. O videoya da gidebilirsiniz. Ama ilk önce bu videoyu bir bitireyim. Çünkü birincilik geliyor kardeşim. Çünkü birinciliğe doğru koşuyorum şu anda. Abi benim kafaya bakar mısın? Bak bak. Buradayız. Buralara birileri gelmiş. Bot değil. Bot bot. Bota bak, bota beni dojluyor ya. Oradan anladım bot olduğunu. Burada savaşıyorlar da bir gidelim bakalım. Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm de.
Attık, içeri girdi o bomba. Ulan kaçtı kaçtı, içeriden kaçtı. Bir de attık. Bir tane daha şuraya atalım bence. Yattı. Güzel bombaladık ha buradan. İyisin iyisin. Var mı arkadaşın? Bot mu lan bu? ASD ASD diye bot olmaz ki. Olur mu ki ya da? Ya bu ne oğlum, yay çıkıyor. Hangi çağdayız? Nereye gitti lan o? Değişiğe bak ya. Gördüm ki. Ne yapıyorsun çocuk adam? Beni bir ara tam bu şekilde bot öldürmüştü. Adam canımı bir bırakmıştı. Tam kit basıyordum, bot geldi arkadan öldürdü. Enayiye bak. Kaçacağım ki buradan ben şimdi. İzle. Oğlum ya. Ya bu nasıl bir rezillik kardeşim ya. Oyun kastı oyun ya. Oğlum video bitti, video buraya kadar. Oyun kastı ya. Benlik hiçbir şey yok. Ben kaçardım oradan. Oğlum video bitmemiş lan, durun lan durun. Senin ağzına sıçtım ben şimdi. Sen neredesin? Bekleyin bekleyin. Şurada benim ölüm burada. Sana şimdi ben gereken cevabı veremez miyim? Oğlum bak nasıl sinirlen, nasıl üzülmüştüm biliyordum ama son bir şansımız daha var arkadaşlar. O da ölmek mi dersiniz? Bakacağız şimdi, ölmek mi değil mi? Ya beni gördü mü o? Beni görmedi zannettim. Ben bu enayi beni görmedi zannettim ama. Ben bu enayi beni görmedi zannettim. Nasıl vurdu böyle bir anda tak yaptı, içeri girdi oğlum, adam iyi oynuyormuş ya, onu ben yapamam. Video bitti arkadaşlar. Video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hadi görüşürüz, bay bay. Burada benim bombalama vardı da neyse.